Merhaba arkadaşlar, Emre'nin kanalına herkes hoş geldi. Bugün N B A Jam oynayacağız. Bakalım New York Knicks'i yenebileceğiz mi? Ama bir video klasiğini yapmak istiyorum. İlk beş selam söylemek istediğim ilk beş kişiye buradan selamlarımı iletiyorum. Batuhan Himmetli, Arda Kulaksız, Necip Kaan Balaban, Hasan Karagöz ve Demren Alptekin'e buradan çok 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 selamlar. Gene aynı Steve Nash ve Bryant olacağım. Neden Kobe Bryant oluyorsun diyenler var. Neden, neden olmuyorsun Kobe Bryant diyenler var. Ya şimdi Kobe Bryant olacaksın, LeBron olacaksın, Kevin Durant olacaksın. Sonra öküz gibi iyi oynayıp hava atacaksın. Böyle bir bence iyi bir şey değil. Ama o kulüpteki iyi olabilirsin. Mesela ben bu sezon bittikten sonra bunun kırk maçının kırkını da bitirdikten sonra Cleveland'da açacağım ama LeBron olmayacağım. Neden? Çünkü de, videonun başında belirttiğim gibi iyi olup hava atmak güzel bir şey değil. Bu arada çok kötü bloklar yedik ama üç sayı, üç sayı gerideyiz. Bir sayıya düştü fark. Her zamanki gibi iki video, iki maçta bir video. Ama bugün öyle değil. Bugün dört tane video koyacağım. Bugün dört tane videonun hepsi birer maçlık olacak veya veya öyle yapmayalım. Öyle tadı çıkmaz. Veya öyle yapalım. Arkadaşlar bir de gerçekten bir anda iyi bir şey oldum. İyi bir görüntülenme arttı. Böyle bir günde on bir falan oldu direkt. Normalde bir günde üç dörtte kalıyorduk. Ama bir, bir de baktım on bir olmuş. Güzel bir ilerleme içindeyiz. Burak oyunlara falan yetişemesek de gene onun kadar olmaya çalışacağız. Emre'den böyle dedim, Burak iyi kanalların yaptığı gibi işte tepkiler bölümleri falan gel- gelecek yakında. Veya işte videonun ortasında müzik de gelecek bloklarda falan. Ondan şüpheniz olmasın. Ama daha var yani, yeni açılmış bir kanalız sonuçta. Bir yirmi beş video falan gel-, yirmi beş video özel bir video olacak. Gerçekten çok özel bir video olacak. İçinde iyi arkadaşlarım falan da olacak.
yirmi beşinci videoda bulunmak isterseniz, yirmi beşinci videoda ben de olmak istiyorum derseniz videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Neyse biz maçımıza dönelim. Fark üç. Fark beş bu arada. Bir üçlük daha denedim. Bu başarılı ama ikilikmiş. Kobe alırsın o topu. Aferin, bravo, işte bu. İşte bu Kobe ya. Çok saçmalık yaptık resmen bu atışta. <gasps> Yapma bunu. Hemen at. Hemen at. Hemen at. Ya niye ikilik ya? Yazın çok çok video çekeceğim ama yirmi Ağustos ve yedi Ağustos tarihi arasında video çekemeyeceğim. Nedenini bilen bir kişi var. O da neden olduğunu biliyor zaten. Önemli bir şey değil. Ama o günler çekemeyeceğim. Tatile mi gideceksin mesela? Hayır. Tatile de gitmeyeceğim ama video gelmeyecek o günlerde. Günde bir video koyacağım. Bu arada maçı iyice boşladık. Ve fark beş. Turnikeyi bıraktık ve fark üç. <clears throat> Steve! Bir tane üçlük bizi kendimize getirir, adamsın Steve Nash. Fark iki olsun olsun. Demin beşti. Bir üçlük, bir üçlük. Haydi bir üçlük girsin, haydi be. Yes. Direkt attım, direkt attım. Bekletmeden attım, olmadı. Kobe kaptı. Alley-oop yapalım. Adamsın. Adamsın be. Adamsın be. Bu videolar normalde gelmiyordu bildiğiniz gibi ama Minecraft'ta kazandığım ilk video yetmiş beş görüntülenme olunca YouTube'dan mesaj geldi. on beş dakikalık uzun video, on beş dakikadan uzun videolar çekebilirsiniz artık diye. Ben de bu seriye başladım. Normalde gelmiyordu ama artık gel geliyor. Fark altı. Öndeyiz. Demin beş sayı farklı gerideydik. Yasmin! Aman Allah'ım, çok güzel bir alley-oop yaptılar ama olsun. Bir üçlük. Çok güzel olur. Evet, potun alasını kırdım.
İkilik attılar. Onlar çünkü eski. Fake'e geldiler. Aman Allah'ım, Carmelo bakkala gitti. on kuruşluk sakız alıp bir de hediye aldı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne biçim bak bakkala gönderdik. Pazara gönderdik. Pazarda işe başladı. Abla fasulye bir lira diyordu geçen gün. Gördüm hatta. Ne biçim pazara gönderdik ya. Uf. Pazarda bile yatıyorsun ağzın. Mor. Bir insan smaç basarken yatar mı ya? Ne kadar tembelsin sen ya. Mor. Özürlü mor. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Annenin, anne, annenin babasını. Uf. Oley. Gıptırılı böyle. Oh my god. Oh my, oh my god. Ay. Ay terledim. Uçtu pazar. Pazara gitmeyi çok mu seviyorsun lan? Ezik. Bu Carmelo da bayağı ezik çıktı arkadaşlar. Of ya, ezik diyoruz, adam smaç basıyor ya. Hadi bir yapalım, hadi adamsın. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bir alayım da işte. Ananı. Ne oldu lan, basamadım. Özürlü. Dündük. Bitti maç, bitti bitti bitti, bırak bırak bırak. Bıramazsın yazık ya. Allah. Nasıl yendik ama. İşte bu. Bu ya. Bizim istediğimiz bu. Brooklyn Nets'le sırada. Brooklyn Nets'i rahat alırız. Bir Deron Williams var. Williams var. O kadar yani. Başka bir oyunları yok. Johnson çok kötü zaten oyunda. Direkt üçlükle başlayalım hadi. Hadi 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 uç bakalım. Hadi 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 hadi. Sıç bakalım. Oyna oyna oyna. Smacın hala smaç. Turnike attık. Smaç derken turnike bas attık.
Bir üçlük süper olur. Süper oldu be. Süper oldu be. Brooklyn Nets. Ne oldu lan? Ezikler. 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 Ö ödü. Ezikler. Neyse arkadaşlar, fark nasıl olsa altı derken bile ne oluyor lan? on yaparız biz onu ya. Farkı on yaparız. Kendimiz de on oluruz. Farkı da on yaparız. Fark etmez bize. Ne oldu lan? Ezik dümbük. Fark altı. Çok fazla fark var şu an. Bence çok fazla. Koca iki üçlük demek. Bu maçı biraz alley-oop maçı gibi yapmayı düşünüyorum. Kobe'cim al bakalım. Kobe alley-oop'tan ne anlıyor abi? üç yaşından baskete beri baskete gidiyorsun ama kafan basmıyor. Ama olmaz ki bu ya. Kobe saçmaladın iyice ya. Senin yüzünden farka bak. Eskiden bu oyunda eskiden bu oyunda on dakikalık bir periyot bile yapabiliyordun. on dakikalık periyotta biri rookie almış, rookie moduna en kolay modunu almış ve en iyi en kötü rakibi karşı almış, en iyi rakibi kendisine almış. Üçlü on filan olanı üç yüz on yedi sayı atmış. Ben buna başka bir şey diyemem yani. Ayı. Ayı yani tek kelimeyle ayı, ben ne diyeyim ne adam. Adam yüz beş üçlük bir tane ikilik atmış. O ikilik de büyük ihtimal alley-oop'tur. Ama üç yüz on yedi sayı bence çok saçma. İşsiz gibi kırk dakika bunu oynamış. Oğlum ya beş sayı geriye düştük. Kendimize gelmemiz lazım. Bir üçlükle gelebilirdik kendimize ama. Dördüncü periyodu uçalım. Uçalım sıçalım bence dördüncü periyot. Of of of. El üstünden mi o? Of of of. El üstünden mi o? Ezik misin sen? Görürsün şimdi sen.
Aa, fırlat şöyle, fırlat fırlat şöyle. Hava yap ya. Salla ya. Ağzına tüküreyim. Mal. Ana daha ben üçüncü periyot zannettim. Adam yerde de atamaz yani bir zahmet. Hadi girsin bu, girsin bu, girsin bu. Bu arada bir üzüntüm daha var. Şaka şaka. Hiçbir şey mi? Ha böyle rahat.
I believe your ankles need an x-ray, sir. Pass.
Arkadaşlar bir tane yedek hesabımız var.
Stephen Jackson with great timing there, swipes it away.
Ona da şey yapın. LeBron Kaan iki bin dört. Ona da biraz izleyin. Onu da biraz izleyin. Yazık çocuğa.
Soft at the rim.
Onu da izleyin. Onu da izlemeyi unutmayın.
Deron Williams with the block.
Onu da izlemeyi unutmayın. Ama Deron Williams sen yaptın ayıp şimdi. Biz ne güzel burada seviniyoruz. Ama ne yapıyorsunuz ya? Blok koyma. Ağzına sıçtım çocuğu.
Beautiful crossover.
Oh, bas bas bas. Oley.
Left all alone.
Girmeseydi var ya, kel kafana sıçardım.
Dishes it off. Breaks down his man. Passes it over.
Salladım, direkt salladım, direkt sall.
Tied up heading into the final frame.
Neyse.
And the fourth quarter has started.
Dördüncü periyoda beraberlikle girdik. Son anda bir fırlattık. Fırlattık, başarılı. Yürüyün gidin buradan. Brooklyn ezikleri.
Williams for three. Thanks for the game at the office.
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum.
Swipes it away.
Oh my god. İnsan bilmeyince Alper Biçen gibi müziği yapamıyorum. Ağzımdan yapıyorum.
Nash from outside.
Oh! Çok güzel bu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Oh my, you don't see that very often.
Aha, aha koş. LeBron koş. LeBron. Oh, böyle bu. Böyle, böyle bu. Böyle bu. Yaptırın. LeBron koş. LeBron ver. Ama ya oha iyice şaşırmışım. LeBron, Kobe'ye LeBron dedim. Çok şaşırmış. LeBron diyorum ya. Mal mıyım? Lakers'ta LeBron'un ne işi var?
Ama demin ne uçurduk be. Görülmeye değerdi Carmelo Anthony. Bir de gol, bence maç bitti artık yani. yedi sayıdan çeviremez bu ezikler.
He launches.
Wow, ezik. Hadi bıraktım hadi. Al hadi. Geç. Böylelerde garanti almak için.
Keister.
Al, ne yapıyorsun yap. İşte bitti. Bitti. Bir efsanemiz daha. Bir efsane daha. İşte biz buyuz. Biz buyuz. Biz hep böyle coşarız.
Kaboom! Jam
Patrick Ewing açıldı. Videomu burada bitiriyorum. Çünkü iki maç süremiz doldu. Çünkü iki maç süremiz doldu yani. Normal olarak bitirmemiz lazım. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.